Patron serisini en son 3 yıl önce yapmışız. Şimdi yeni bir güncelleme yapacağız. Hatta bu başlığı da videonun başlığını belirlerken Yusuf kardeşim bir yorum yapmış. Dedim ki başlığa gider mi? Gider dedim. Bu kasanın boş hali 20.8 kilo. Ben bunu tek başıma nasıl çıkaracağım buradan? Huh. Bakalım neler olacak. Şimdi kullandığım parçalarla alakalı da ufak bir bilgi paylaşayım. Belki siz de hani denk gelir böyle üst segment bir sistem toplamaya çalışıyorsunuzdur 2024 yılı için. Şu anda Asus'un 1900 TL'ye kadar bir indirim kampanyası var. Ondan da yararlanmak istiyorsanız mesela girdiniz Z790 bir anakart alacaksınız. Gözünüze bir model kestirdiniz. O ürünü sepete ekliyorsunuz abi. Sonrasında sepetin içerisinde otomatik olarak aşağıda indirim uygulanmış ürünler geliyor. Dikkat ederseniz mesela Ruyo sıvı soğutma 8400 TL'den, Ryujin 12.169 TL'den otomatik listeleniyor. Sonra merak ettim dedim karşılaştırmasını yapayım. En ucuz fiyatlar nedir diye. Piyasada Ryujin şu anda en düşük 13.249 TL. Ruyo ise 9.844 TL'den satılıyor. Yani 240 mm sıvı soğutmada 1444 TL, 360 mm sıvı soğutmada ise 1080 TL fiyat farkı var piyasanın en ucuz modelleriyle. O yüzden kar kardır abi. 1900 TL'de az para değil. Sonuçta üst segment bir sistem topladığınız zaman meblağ yükseliyor ama ben gider o parayı da klavye alırım, mouse alırım, kulaklık alırım, ekipmanlarımı tamamlarım. Bir dakika ya. Anakart zaten beyaz. Niye beyaz RAM kullanmıyoruz ki? Siyah yapma. Şimdi daha iyi oldu.
Sistemde 4090 olduğu için 4090'ın kutusundan bu kablo çıkıyor normalde. Yani şu hiç tasvip etmediğim bir görüntü. O kadar kötü bir görüntü ki 4 tane pin tek pine dönüyor. O yüzden ATX 5.0 güç kaynaklarında artık şöyle tek kablo üzerinden işlemleri hallediyoruz. Yani bir karşılaştırmasını yapalım. Kasanda bunu mu görmek istersin, bunu mu görmek istersin? Çok büyük yanlış bir pin seçimi olduğunu düşünüyorum. Şimdi burada kabloları takmadan önce anakartta 8+8 güç girişi var. 24 pin var standart. O yüzden kutunun içerisinden iki tane güç kablosu, CPU kablosu çekmem gerekiyor. İlk önce ekran kartını takalım. Şurada yeni yeri var zaten. 24 pin takalım. İki tane CPU kablosu. CPU 1, CPU 2. Bir tane SATA kablosu takacağım. Hard disk falan takarsak lazım oluyor. Güç kaynağında RGB olduğu için bunda RGB kablosunu takıp güç kaynağının rengini de değiştirebilirim. Onun için de şurada bir tane yer var. 2 pinli. Bunda anakartı taktık mı işlem tamam. Kasa kadrajı o kadar sığmıyor ki. Kusura bakmayın, biraz geri gideceğim şöyle. Şu şekilde oynayıp göstermeye çalışacağım. Cyberpunk'tayız. Ayarlara bir bakalım hemen. Yani 4K'da oynadığım için 4090 ile beraber çok bir kaygım yok. Şu anda 4K 144 Hz grafik olarak da en yüksek ayarlarda oynuyorum. Hatta şurada bir tane ekran yansıma kalitesi Psycho'da, DLSS'inde dengeli modda. FPS'i sıfırladım. Şimdi biraz hafiften aksiyona gireceğim. Şu amca Ne dedi o? Kendini çok mu zeki zannediyorsun dedi. Amcam hiçbir şey yokmuş gibi kaçıyor vallahi. En ufak topallama yok. <laughs> Şu silahtan nefret ediyorum. Evet, şimdi buradan kaçmanın vakti geldi. Ortalama şu an 152 FPS veriyor 4090 4K ultra ayarlarda. Sıcaklıklarım çok iyi. Ekran kartı 58, işlem sıcaklığı da 59 derecede. Kral versen şu arabayı. Hadi görüşürüz. Siren nasıl çalıyoruz bunda?
M falan olmuyor mu? F değil, E.
<laughs> Ulan Uğur. Mermi de bitti. Ve böylece timelapse'i bitirdik değerli dostlar. 2024 yılında kullanacağım render sistem olarak başlık atıyorum ama şöyle bir durum var. Hani içindeki donanımlara çok takılmayın. Bazen oluyor mesela işlemcim 14700 KF koyduk. 14900K alıyor. Yeri gelecek 15 nesil işlemciler çıkacak. Onu değiştirip takıp kullanacağız falan. Donanımlar değişiklik gösterebilir. Şu anki stok halinde kullanacağım sistem bu. Ama şunu söylemem lazım. Hyperion kasaya ilk defa sistem topladığım için mesela bak 4090 ekran kartı normal zaten devasa bir ekran kartı. Kaç santimlik bir ekran kartı? Şuradan ölçtüğüm zaman 36,5 santim. Şimdi 36,5'tan sonra şuradan da bir baktığımız zaman 10 santimlik daha boş alan var. Yani 46,5 santimlik boş alan bulunuyor kasanın içerisinde. Bu şu demek, kasa zaten devasa büyüklüğe sahip. Böyle bir kasayı aldığınız zaman masanıza koyduğunuz abi ellememeniz lazım. Çünkü tek başınıza gerçekten taşımanız zor. O yüzden hani her ne kadar buradan böyle küheylan gibi sırtlamaya çalışsan da bel açısından sıkıntı yapabiliyor. Ama keyifli bir yanını söyleyeyim size. Sistemi toplarken neyin nerede olduğu, nereden geçeceği o kadar tatlı yapılmış ki çok rahat çalışıyorsun. Herhangi bir şekilde ya bunu ben buradan nasıl yapacak, nasıl geçecekti, ya buradan kablo yetmiyor gibi sorunlarınız olmuyor. Özellikle şu estetiklik çok hoşuma gitti. Tornavidanın buradan çıkıyor olması, sonrasında tekrar buraya koyuyor olmamız bayağı hoşuma gitti. Şu alanda da bir kısmımız var. Tek içime sinmeyen yer neresi oldu biliyor musunuz? Şimdi bu sistem ince hesapta benzer varyant olarak var. Açıklama kısmına girip sistemin linkine bakabilirsiniz. Üst seviye bir sistem toplama niyetiniz varsa yılbaşı öncesinde böyle bir ürüne göz atmanızı tavsiye edebilirim. Dedim ki keşke şu ekran kartının da beyazı olsaydı. Mükemmel olmaz mıydı bu? Bu sayede hadi sıvı soğutma çok yukarıda kalıyor. Bunun beyazı ne bileyim bilemedim. Ama ekran kartının da beyazı olsaydı mükemmel olacaktı. 4090'lı bu sistemin içerisindeki ekran kartı ne biliyor musunuz? EVA serisi. Kırmızı cafcaflı ekran kartı var ya. Yani bunun yerine EVA'da kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Bu sistemle alakalı bir sonraki videoda test yapmamı istediğiniz şeyler varsa onu da lütfen söyleyin. Şimdi mesela tam arkanı döner misin Uğur? Stüdyonun diğer tarafına şöyle ledler falan döşedik. Yakında bunların tamamlaması bitecek. Oraya bir setup kuruyorum. Bu test sisteminde orada duracak inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. 2024 yılı şimdiden herkese hayırlı, uğurlu ve huzur bereket getirsin. O zaman biz kaçar.